Bir kader mi dedik, ortalık karıştı ama bunu biz söylemiyoruz.
Ben evrende tesadüfe tesadüf edilmeyeceğini düşünenlerdenim.
Bütün herkes.
Hakikati arayan insan felsefenin de, bilimin de, dinin de kapısını çalar. Yani isteyen buna sanatı da ekleyebilir. Sonuçta bunlar her ne kadar yöntemleri, objeleri farklı olsa da insanın hakikat arayışında bir uğrak noktaları olması açısından bir ortaklıkları da var. İnsan zihnini ben çelişki kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Yani psikolojideki işte cognitive dissonance, böyle bilişsel zıtlık gibi teoriler de bunu destekler. Bu tabii ki her zaman için geçerli, böyle %100 her insanın zihni için geçerli bir kural değil. Ama insan zihninin yine de genel bir özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Bu da insan zihninin bunlar arasında çelişkili olmayan anlayışlar oluşturmak ve bunlara bu gözle yönelmesine sebebiyet verecektir. Bir demin sorduğunuz soruya cevap için diyeyim, yani dinde geçen bir şey ile bilimde geçen bir şeyin söylenmesi tamamen aynı şey bile olsa metotlar farklı olduğu için aynı olması mümkün değildi. Bir örnek vereyim somut. Mesela dinde der ki Zariyat Suresi 47. ayette evreni biz inşa ettik, onu genişletmekteyiz. Aslında bu şu andaki bilimin çok önemli bir verisi. Fakat bilim hiçbir zaman bu Kur'an'da geçiyor diye bunu bulamaz. Bunun da nedeni şu. Çünkü bilim bulunan bulguların omuzlarında yükselir. Nedir mesela? Yani o evrenin genişlemesini anlaması için Einstein'ın o teoriyi ortaya koyması lazım. O teori üzerine Friedmann ve Lemaitre evrenin genişlemesi gerektiğini buldular.
Evet efendim.
Sonra Hubble'ın teleskopla gözlem yapıp bunu desteklemesi gerekir. Kozmik fon radyasyonunun desteklenmesi gerekir. Mikrofizikte işte Big Bang gibi sıcak bir ortam olmazsa hidrojenin açığa çıkamayacağının söylenmesi gerekir. Yani mikrofizik, kozmik fon radyasyonu, teorik delil, Hubble teleskobu, teleskopun arka planında para, siyasi destek falan da var. Onları da girmiyorum. Bütün bunların hep beraber oluşması bu bilimsel temel üzerinde omuzlara bakarak evrenin genişlediği yükselir. O yüzden hiçbir zaman için yani Kur'an'da bir şeyin geçmesi bilim temel alarak ilerlemesi mümkün değildir. Fakat olan şeyler ortaya konduktan sonra bunlar arasında bir mukayese yapmak, bunların bir felsefi yorumunu yapmak, bir teolojik yorumunu yapmak mümkündür. Bir de teolojide iki tane tavır vardır. Onu da belirteyim. Bunlardan bir tanesi doğal teolojidir. Yani doğaya bakarız, doğadan teoloji ve felsefe ile ilgili sonuçlar çıkartmaya çalışırız.
Evet.
Doğal teoloji, doğal felsefedir. İkincisi ise doğanın teolojisini ve felsefesini yapmaktır. Bundaysa önceden felsefi ve teoloji inançlarımızı öne alırız. Buna uygun bir şekilde doğayı yorumlarız. Ben kısaca söyleyeyim, ikisinin birden yapılması gerektiğini düşünenlerdenim.